He?
Ne oluyor lan? Bu böyle miydi?
Niye böyle oldu bu?
Hayır böyle miydi? Undertaker giriş yeri.
Sikici çeviri diye okudum bunu ya. Benim aklım hep burada. One verse bende.
Tamam.
<clears throat> Ver bakayım Akto. Ses ototune'lu mu? Kaynayınca kalmadı gücüm. Güneşli bir gün. Ya Ozan abi ben söyleyeceğim ya.
Ben gireyim mi?
Kalmadı bir sözüm. Artık gitsen diyorum. Ya sen ne?
Neşesini bol bulunca istedim her an.
Neşesini bulunca istedim her an.
Hevesini
Hevesini aldı gitti. Ben yine talan.
Bitmez mi?
Bitmez mi?
Bana sen niye adamdan söyle ok son okuyorsun?
Kanka ben de öyle çalıyor.
Tamam.
Bitsen diyorum.
Aa, aşk olunca. Niye sen de?
Ben de daha gelmedi dur.
Ya nasıl gelmedi oğlum? Watch Together böyle bir şey değil ki, dur bir ya.
O harbi gelmedi. Deliydi vallahi deliydi.
Oğlum, oğlum nasıl geç geliyor amına koyayım?
Kanka şeyden yapalım mı?
Bende de Niyazi gibiydi bu arada. Bende de Niyazi.
Ee,
Ya bir şey diyeceğim ben.
Tamam Bonnie sen açsana bunun ee, şeylerini bul.
Hayır. Hayır.
yok Guilded falan yapsak mı?
Karaoke'sini bul bro. Guilded'da daha geç gelecek Niyazi.
Evet daha geç gelir.
Ee, ne bileyim.
Açayım mı karaoke olanı?
Ya benim bir şey söyleyeceğim.
Aç.
Benim sesim ototune'lu mu?
Karaoke.
Değil.
Şu galiba.
He.
Sende daha erken geliyor. Bende daha geç geliyor. Biraz sınırı var. Heh.
Tamam dur. Sen başla o zaman, sonra bana bırak.
Tamam. Kanalımıza ne oldu lan? Evet.
Intro intro bu.
Ateş ile oynayınca kalmadı gücüm. Güneşi bir gün bile göremedi gözüm. Kalmadı bir sözüm. Artık gitsem diyorum. Sen de var Eray.
Ben oğlum söylemiyorsun ki bana.
Ha ben de söyleyeceğim pardon.
Bura sen de devam et.
Evet dur başla. Bitmez mi bu yalan? Artık bitsen diyorum. Sen de.
Aa, <laughs> ne oluyor, başka şarkıya geçti.
Aşk olunca meşk olun.
Eray ezan mı okuyor?
Ya kanka bu arada bana geç geliyor sizin söyledikleriniz ya.
Hayatımda bu kadar kötü bir şey dinlemedim.
Kanka bu arada aynı senin söylediğini benle.
Öyle mi? So, so yok ben kendim geriden söylüyordum ya.
Evet evet ben de aynı. Yok bende aynıydı. Klavyeninki şeydi. E, önden gidiyor mesela. Biz onu aynı görüyorduk.
Acaba bozuldu mu ya diğerlerinde?
Nasıl?
Bunlar fazla boş ver ya.
Host sensin ya.
Abi yok, bunu tam ayarlamamız lazım. Senin sesin geç geliyor, şey sonradan geliyordu kanks.
He. Onu nasıl ayarlayacağız ya?
Tamam, ikinci bir kişi açsın.
Dur bakayım mı? Değiştireyim mi?
İkiniz aynı anda girin.
Of çok sıkıntı.
Ortak olarak
Ben direkt YouTube'a mı girdim beyler?
Siz başka siteden yapıyordunuz sanki karaoke'yi.
Ne? Nereden yapıyoruz?
Bir dakika dur, ben başka siteye girmişim ya. Ben YouTube'a girmişim. Abi nasıl yapabiliriz bunu? Nereden yapabiliriz?
Evet, nereden yapıyoruz aşkım?
Aynı anda start'a basın üçe kadar sayıp.
<laughs>
Buna gel aynı anda start'a basalım.
Link atsana. Aynı linke gireyim.
Watch Together niye yapmıyorsunuz?
Ama ama ikinizden birisi saymasın, klavye saysın mesela.
Adil bak oğlum böyle mantıklı konuşma ya Adil.
İkinize de aynı anda gelsin.
Al.
Watch Together niye yapmıyoruz biliyor musun? Yani böyle. Ama sen bilgili bir adamsın yani. Bone sana neyi söyleyelim biliyor musun?
Sağ sağ.
Ne söyle? Söyle link at bana.
Chat Bone'yle neyi söyleyelim?
Google Meeting var. <laughs> Efe'yle toplantı mı?
Birisi bir, bir, bir yolu daha var aynı anda start'a basmak dışında.
Aa Bone dur.
Ee, başkası ekran açacak Guilded'dan, ikiniz de onu izleyeceksiniz. İkinize de aynı anda gelecek.
Ha.
Tamam ee, İtalya forma karaoke var mı beyler?
Oha.
Oha.
Aa, yaşa. Bone sen bunu söylersin ha.
<laughs> Kanka siktir git abi.
şey söyleyeyim, dom dom kurşunu İbrahim Tatlıses var ya.
Hayır abi ya olmaz.
Kanka şey söyleyin. Prenses olmak istiyorsan o zaman prenses gibi davran.
Abicim.
Ver ver.
Tamam. Bone senle e, Cengiz Kurtoğlu Hain Geceler söyleyeceğiz.
Dur bekle.
Ver ver.
Aynı anda mı başlatacağız?
Ver. Ver.
Nasıl yapacağız Ali?
Bir diyecek.
Bir yap bak, ya aynı anda başlatacaksınız ya da birisi ekran açacak Guilded'dan.
Tamam Bone. Al sıfıra.
Bekle, senin aynı şeyi açmaya çalışıyorum.
İkiniz onu izleyeceksiniz.
Tamam dur bir deneyelim mi ya aynı anda bir açmayı.
Anladın mı?
Hazır mısın Bone?
Tamam.
Bekle. Hangisi lan?
Oğlum Hain Geceler Cengiz Kurtoğlu ilk baştaki amına koyayım.
Atsana.
Al.
Ama üçe üçe kadar başkası saysın.
Ha, dur.
Tamam.
Tamam.
İkinize de aynı anda gelsin o üç.
Sayıyorum, hazır mısınız?
Üç.
Tamam. Okey. Sayın.
Bir, iki, üç.
Şimdi şey var diyormuşum değil mi? Bone senle Cengiz Kurtoğlu Hain Geceler yazısı çıktı mı?
İşte.
Yandaki efektler kayboldu mu?
Evet, yok. Ya kayboldu gidiyor.
Tamam. Saniye kaçtasın? sıfır on dörtte misin? on beş, on altı, on yedi.
sıfır on altı, on yedi, on sekiz.
Tamam aynı gidiyor. Tamam güzel. Yarrağı yedik, bu şarkı ikinci dakikada giriyordu ya.
Eray sen giriyor musun? Sen mi giriyorsun?
İlk ben mi gireyim? Hazırlayan karaoke anam mı senindeki de?
Sen gir sen. <laughs>
Karaoke Kenan'mış pardon. Birleştirmiş adam.
Evet adam söylüyor.
Bana gelince sende de.
Bu arada o zaman girişi sen yap, sonrasını ben yapayım. Senin o girişler önemli çünkü.
Ha, nereden?
Sen de dönüyor mu ekran şu an, slide ekranı?
Kanka dinliyor da.
Tamam okey. Haydi bakalım.
Evet daha var bu arada.
Bu ekran niye dönüyor amına koyayım? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu şarkı geç giriyordu, ben unuttum ya. Daha dakika ikiye kadar yolum... Ha geliyormuş buradan.
Geliyor mu?
Bu ne o yavaştan seyircileri ısındırsana biraz. <laughs> Bu mu?
<laughs>
Haydi bakalım. Bu yaz Bodrum. Ne anlatıyorum be oğlum? Geliyor bu ne?
Merhabalar. Damardan Eray'a.
D -d -d Damar F M. Da -d Damar F M. Damar F M. Hazır mısın?
<clears throat> Hazırım. Geceler düşmandır bana bundan sonra.
Ya siktir git, öyle bir şey demiyor amına koyayım.
<laughs> Hayaller kurardık günlerce baş başa.
Ya oğlum ne söylüyorsun amına? Type shit mi söylüyorsun ya?
La oğlum kanka ben kaçırdım oğlum, dur bir dakika, ben de kaçtım.
Ya o kadar bekledim.
Tamam bana bırak ya.
Kanka sen şarkı
Kaderler. Yok bu oradaydı, dur ananı sikeyim. Sen devam et.
Ne alaka, öyle kaçtı.
Kanka nasıl bu kadar yanlış?
Tek dostum meyler oldu sensiz gecelerde. Düşenin dostu olmaz derlerdi, inanmazdım. Senden başka kimseyi yar sayamadım.
Bu çocuğu Future gibi söylüyor.
<laughs> Düşenin dostu olmaz.
Kanka Google Translate'te ses basarsın ya dinlemek için. Yanlış yerlerde vurgu yapar.
Ali kanka yok ki bende.
Bu ne? Sen hazır mısın? Arkadaşlar ben tam burayı toparlayacağım.
Başka bir şey yazsam.
Ben de ben de. Derdime derman meyle. Oğlum şarkı şeyi yok amına koyayım, dur bir dakika.
Oğlum
Derdime derman meyler, dilim ismin heceler, Bunu benden aldılar hain geceler. Güneşin böyle girecektin, anladın mı? Şarkıyı piç ettin, iki dakika boş bekledik amına koyayım
Kanka ben giremem.
Eray şarkıyı bilmiyor, şarkıyı çocuk.
ya. Abi böyle.
Ben bilmiyorum oğlum, evet. Dur.
Şarkıyı bilmiyor, yanlış yerlerde vurgu yapıyor.
Tamam neyi biliyorsun kanka sen?
Garip garip vurgular yapıyor.
Kanka bana çok bildik bir şey söyle.
Gel o zaman Type shit karaoke.
Ay, şey yap.
Al o zaman hadi.
At bakayım.
Al linki.
Ben şarkıyı bilmiyorum, harbi bilmiyorum.
Biri üçten geriye saysın, bunu biliyorsun amına koyayım.
Dur.
Biliyorsun değil mi?
Bekle.
Tamam hadi gel.
Bunu mu söyleyeceğiz?
Bunu söyleyeceksin, hadi gel. Hazır mısın?
Ya okey.
Ali say.
üç, iki, bir, bas.
Yeah, yeah, yeah. I don't want to start to sound right type shit. Get out I get out of that type shit. <laughs>
Arkadaşlar şarkı açacağım. Bir dakika.
Beyler altıma sıçtım.
Bir dakika.
Çocuk versene bana.
Şarkıyı açacağım. Bak şarkıda böyle bir tonlama yok amına koyayım. Bak şarkı bu.
Yeah, yeah.
Yani hadi Y'yi anladık.
Bro, I don't hang with rats, that's some new type shit.
Ne söyledin amına koyayım sen ya?
Get a nigga wet on the news type shit.
Ya baba yok tamam ya. Yok abi tamam. Vallahi bu adamla uğraşılmaz beyler. Bu, tamam.